Evet, şimdi size başka bir daire tanıtmak istiyorum. Burası da güzel bir daire. 500 bin, 135 metrekare, 3+1, güney cephe bir daire. Aydın Umurlu'da doğayla iç içe, ayrı mutfak, 3+1, geniş, ferah bir daire. Evet, tablo gibi bir görüntü, asla kapanmaz önü. Balkon muazzam. Portakal ağaçları, portakal bahçeleri, incirler, kayısılar, erikler, cevizler. Nasıl güzel, bakar mısınız bahçelere? Bunlar tabii şimdi kış ama bunlar yazın. Düşünsene, yemyeşil. Arkası orman gibi. Dağlar var. Güneş içerisinde pırıl pırıl. Ve burası da teras tadında geniş bir balkon. Doğalgaz gelmiş durumda. Bağlantıları da tam. Dairemiz iskanlı. Tapusu alınmış. Kapatamadım. Burası salon. Ve salonumuzun manzarası. Kocaman bir yer. Görüyor musunuz? Kocaman. Salonumuzdan çıkıyoruz hemen. Yatak odamıza geliyoruz. Evet. Yatak odamızın da yine manzarası böyle yeşilliklere ve dağlara bakıyor. Gökyüzü, dağ. Manzara tablo gibi ya. Çok güzel. Ve geniş. Tam takım sığar. Ve burası tuvalet. Burası banyo. Ve burada duşakabini isteğinize göre takılacak. Banyo dolabı da yine aynası konacak. Evet. 135 metrekare, 3+1 ayrı mutfak, Oldukça geniş, güzel, havadar bir yerde ve Aydın merkeze 5 dakika, denize 1 saat uzaklıkta. Hem yazın hem kışın yaşayabileceğiniz oldukça güzel bir yer. Fiyat olarak da çok çok ekonomik. 500 bin lira pazarlıklı. Marka Emlak Grup olarak sizleri bekliyoruz. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Ben Serpil Yıldız. Hoşça kalın.